Açıldı bu gece Ebvab-ı Rahmet.
Allah.
Mümine Mevla'dan selamlar geldi diye bir müjde ilahisiyle inşallah programımızı.
Evet, güzel, çok güzel, çok güzel. Bunu epeyden beri dinlemedik Ender Bey sizden.
Evet. Muzaffer Efendi Hazretlerine ait sözü de bestesi de Açıldı bu gece Ebvab-ı Rahmet Hüzzam makamında. Açıldı bu gece Ebvab-ı Rahmet. Açıldı bu gece Ebvab-ı Rahmet. Mümine Mevla'dan selamlar geldi. Mümine Mevla'dan selamlar geldi. Tevhid-ü tahmid ile ref oldu zulmet. Tevhid-ü tahmid ile ref oldu zulmet. Hak Celle Ala'dan ikramlar geldi. Hak Celle Ala'dan ikramlar geldi. Muhammed aşkına affet bizleri. Muhammed aşkına affet bizleri. Karartma mahşerde mahzun yüzleri. Karartma mahşerde mahzun yüzleri. Dergâh-ı izzette yaşlı gözleri. Dergâh-ı izzette yaşlı gözleri. Tevbeye vesile imkanlar geldi. Tevbeye vesile imkanlar geldi. Hak Celle Ala'dan ikramlar geldi. Mümine Mevla'dan selamlar geldi.